Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Sağlık Bakanlığı on bir bin üç yüz on yedi işçi alımı duyurusu yayımlandı. İlgili alım için başvurular yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde başladı. İşlemler iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek. Başvurular İŞKUR resmi sayfası üzerinden yapılıyor. on bir bin üç yüz on yedi işçi alımı için temizlik görevlisi, silahsız güvenlik görevlisi, hastane klinik destek elemanı, hasta karşılama ve yönlendirme görevlisi, elektrikçi, inşaat boyacısı, marangoz, ısıtma ve sıhhi tesisatçı, bilgisayar sistem kurulum bakım onarım ve arıza giderme elemanı, biyomedikal cihaz teknolojileri servis destek elemanı branşlarında personel alımı yapılacak. İlgili branşların kadro sayılarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Bu tür haberleri kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Çevre Bakanlığı üç bin iki yüz doksan yedi personel alım başvuruları yakında başlayacak. Başvurular başladığında bildirimle anında haberdar olmak için Kariyer Bankası mobil uygulamasını ücretsiz Google Play üzerinden indirebilirsiniz. Yakında diğer platformlar için de uygulamalar hazır olacaktır. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.